Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen KAAN, Türkiye'nin beşinci nesil savaş uçağı projesi olarak tüm dünyanın dikkatini çekmeye devam ediyor. Yabancı basında yer alan yeni iddialara göre, Türkiye ve Pakistan bu uçakla ilgili üretim sürecini ortak bir fabrikada yürütmek için kolları sıvadı. İki kardeş ülke arasında gerçekleşecek bu işbirliği, Asya bölgesinde stratejik sonuçlar doğurma potansiyeline sahip. Ayrıca, söz konusu haberlerde Ukrayna'nın da geçtiğimiz yıl KAAN'a ilgi duyduğu ve Türkiye'den bu uçakları satın almayı planladığı belirtildi. Haberlere göre, Ocak iki bin yirmi beşte gerçekleştirilen Pakistan-Türk Sanayi Fuarı'ndaki ortak çalışma grubunun sekizinci toplantısında, iki ülke arasındaki savunma işbirliğini derinleştirmek adına önemli görüşmeler yapıldı. Fuara otuz iki Türk ve Pakistan merkezli kurumun temsilcilerinin katıldığı, bu süreçte KAAN savaş uçağı üretimi için ortak bir fabrikaya dair somut adımların atıldığı ifade ediliyor. Proje hayata geçtiğinde, Türkiye'nin savunma sanayi alanındaki bilgi birikimi ve teknolojik kabiliyetleriyle Pakistan'ın yüksek düzeydeki askeri ihtiyaçları aynı potada eritilecek. KAAN, TUSAŞ tarafından geliştirilen ve beşinci nesil özelliklere sahip olarak tasarlanan bir savaş uçağı projesi. Türk Hava Kuvvetleri'nin mevcut F on altı filosunu kademeli olarak değiştirmesi ve uluslararası pazarda rekabet edebilir bir konuma gelmesi hedefleniyor. Yabancı basında yer alan değerlendirmelerde, KAAN'ın radar görünürlüğü düşük tasarım, ileri aviyonikler, yapay zeka destekli görev bilgisayarı gibi yeni nesil savaş uçaklarında bulunan kritik teknolojilerle donatıldığı özellikle vurgulanıyor. Haberde dikkat çeken bir diğer nokta, Pakistan'ın halihazırda Çin'le ortak geliştirdiği J F on yedi savaş uçaklarına olan bağımlılığını azaltma isteği. Ortak üretimle hayata geçirilmesi planlanan KAAN projesi sayesinde, Pakistan askeri teknoloji alanında daha fazla özerklik kazanarak, Çin dışı kaynaklarla da ilişkilerini güçlendirecek.